Devam ediyoruz. Muhterem Hocam, fal baktırmakla ilgili sual gelmiş. Ee, kahve falı diyorlar işte. Bir takım çeşit çeşit fal ya da yıldızdan bakıp bir takım muskalar yapılıyor. Fal İslam'da var mıdır? Fala inanmak insanı günahkar mı yakar yoksa iman mı tehlike Şahfir edir? yapar. Günahkar ne demek? Evet. Bu benim fetvam değil hoca. Evet. Men se'ele arrafen lem tukbel lehu salatu erba'ine leyle. Buhari Müslim hadisidir. Ve men sattaka kahinen fakat kefere bime unzile ala Muhammed. Allah Peygamber Allah Allah. ifadesi bu. Ben fetvam değil aktarıyorum. Ben Kanal 7'den yaptığım derslerde bunu söyledim. Bu hadisi okudum. Kayıptan haber veririm. Gözde Irak, Irak'ta olanı bilirim diyen Arraf o demek. Buna gidip bir şey danışsa diyor. Peygamberin sözü bu. Aktarıyorum ben de. Yanlış tercüme edersem itiraz etsinler. Bir şey danışsa bu adama 40 gün duası namazı kabul değil diyor. İfade bu. Sormak bu. Sahiden tasdik ederse, doğru söyledi derse Muhammed'e indirilen Kur'an'ı Kur inkar etmiş olur. Fakat Allah. diyor, fakat kesin ...fakat kefara... İncile Muhammed aleyhualem Muhammed Öyle şey. salatu vesselam yani falan ne demek inanmak yani gaybı Allah'tan mı la ya'lemul gaybe illa Allah kötü bir niyetim yok diyor ...avucuna bakıyor ee, bir umut diyor bu kesinlikle günah yanmış. değil mi hocam kesinlikle günah çok e, imanla önünde, oynamak yeni caminin efendim. önünde bakıyor imanla oynamak efendim çok rica ederim Kur'an'a inanmayan adam mümin olamaz Şimdi biliyorsunuz Süleyman Aleyhisselam cinlerin de kralıydı. Evet. Peygamberi değil, kralıydı. Emri derdi. Mescid-i Aksa'yı onlara yaptırmış. Süleyman Aleyhisselam Kur'an'da var. Sebe Suresi'nde ayet var. Şimdi asasını koymuş böyle. Gece gündüz çalışıyorlar. Çünkü kontrol ediyordu. Gözü bakıyor. Cezalandırıyor çünkü çalışmayanları. Böyle yaparken Süleyman Aleyhisselam'da insan ölmüş. Bakıyor, bakıyor. biz adli tıp okuduk hukuk fakültesinde. Ölü katılaşması denir. İnhibisyon olayı var. Denir, adam böyle kalır. Öyle kalır. İşte o olay. Böyle yaparken ölmüş ve öyle kalmış. Peygamberler çürümez, kokmaz, toprak yemez onları. Öyle kalmış, Kur'an'daki ayeti tercüme ediyorum. Ölseler Asla bile değil mi? çökmemiş, hiç kurumamış, çürümemiş, kokmamış, öldüğü halde gözler açık. Asasını kurt yemiş. Minse ate var Kur'an-ı Kerim'de. Asasını kurt yemiş, pat düşmüş kurt deyince dayanacak şey kalmamış. Aa demişler, ölmüşmüş ya, boşuna çalışmışız. Günlerce sürmüş çalışmaları gece gündüz. Kantar içinde cezalandıracak diye. Diyor ki, kulumuz Süleyman'ın gözü önünde öldüğünü bilmeyen cinler Gaybı nereden bilecek? Ayet bu ya. Amen. Bu abi. benim fetvam değil. Kur'an inandığımız Kur'an'ın sözü bu. Amen, Şimdi abi. adam gidiyor <laughs> cinciye para veriyor bir ton para. Bu işte kahine gidiyor bir ton para. Paranın gavur olduğuna mı yanasın? İmanla oynadın am yanasın. Kahve falı da böyle mi hocam? Canım fal demi bu ya. Evde otururken bayanlar Müslüman bizim ailelerimiz çocuklarımız diyelim. Yani bizim değil de normal Anadolu Müslüman insanı kahve içiyor. Ya bir bak diyor. Kızın diyor nasip açılmadı. 30 yaşına geldi. Veremedik diyor. Evet. E, ne dersin diyor. Bir tanesi de çok bilmiş oluyor. Ben anlarım böyle faldan diyor. Onlar da fala test çevirip baktırıyor. Bu da az önce dediğiniz hükme giriyor mu? Tabii girer. Canım? Fal değil mi bu? Evet. Fal. Kim bilir yarına ya? Allah yarını Allah. Im. Peygamber diyor ya ben Allah bana bildirmese ben yarını bilemem diyor. Devesi kaybolmuş. Münafıklar demişler ki Allah'tan haber veriyor, gayipten haber veriyor. Bir devesin biri bilmiyor. O sırada Resulullah, Allah'ın Habibi mahcup etmemek için Cebrail gelmiş. Deve demiş falan çayda, bıçıkta, sel bıçığında. Yuları şeye takılmış, kurtaramamış yularını kalmış orada. Git alın gelin, söylüyor. Rabbim bana bildirdi. Gidin deve şurada al gel. Yoksa ben bilemem diyor. Peygamber bilemezse bu bir ...gıptiğe mi kaldı? Hocam peki bu... Açık göz, üç katlı bir herife mi kaldı? Şimdi müsaade buyur... Estağfurullah. Bir yerde ben bu hadisleri okuyorum... ...adam mimar... ...bu hadisi okudum ben... ...başladı adam hışkıra hışkıra ağlamaya... ...ne oldu beyefendi? Dedim sancı mı tuttu? Ben dedi bu haltı işledim... ...kızı hasta olmuş, götürmüş... ...semtini söylemeyeyim İstanbul'da bir yere... ...üç ay evvelden randevu almış... ...o kadar müşterisi var ki herifin... Allah. ...bu adam mimar kültürlü bir adam, kafası çalacak bir adam. O kadar ama dini bilgisi sıfır. Allah Demek ki Allah. gitmiş 3 ayadan gün almış ya da umut çaresizlik. Geldiği gün insanlar zayıf. İşte oradan buraya geldiği vuruyorlar. gün gitmiş gene geç kalmış herif. Bekliyorum diyor orada kuyrukta diyor. Bana gelmeyecek diyor. Vallahi bak Allah şahittir yemin ettim bak. İçeri bir girdim hoca diyor. Herif rakı masasını kurmuş diyor. Allah Demleniyor Allah. diyor. Ben bundan medet de diyor hocam diyor. ...bu hadisi duydum senden diyor, ona ağlıyorum diyor. Allah Allah. Böyle içeride bir rakı içiyor, ya bunun ne faydası olacak ya? Evet, bunlar Peki, bu halkımızın bu şeylerini istismar kimse ediyorlar. Kimse geleceği bilemez Maalesef, dediniz. Maalesef, bunlar, bu istismarcılar tabii yanacak da... ...bu hal ona gidenler de şey değil, kurtulamayacaklar. Neden? Ben gazete okuyun, okumayın demiyorum. Bir adam günde üç beş gazete okuyor. Bir din kitabı oku ya ne olur ne olur. Senin imanın bu ya kardeşim. Bir fıkıh kitabı oku kardeşim ya. Ben okuma demiyorum gazete ama hiç kimse nenem böyle gördü, anam böyle gördü. Ya bu devirde nenemden gördüğümle, dedemden gördüğümle Müslümanlık korunmaz. Mutlaka bileceksin. O kadar çok dine aykırı şeyler var ki çevrede. Şakası da yok bu işin. Şakası olsa şimdi Türk Ceza Kanunu 44 kanunu bilmemek mazeret sayılmaz. Dinde de aynı şey. Aynı gün geçerli. Bilmemek mazeret sayılmaz. Her gün bangır bangır radyoda vaazlar ediliyor. İşte biz konuşuyoruz burada, haber veriyoruz. İtiraz et bana kardeşim, sana delil göstereyim. Hocam, ayet-hadis. Bu muskacılar bilmez. Ee, Peygamber Efendimiz de bazen Allah bildirmeyince bilmiyordu. Peki bu Evliya'nın kerametini nereye koyacağız? Evet. Diyor ki adam beni yatağımda sağdan sola döndüğümü mürşidi kamil mübarek zat filan zat beni biliyor 24 saat. Evet. 24 saat bilebilir mi hocam? Evet. 20 mürşidi kamil olsa piyasada diyelim dedi, ki var ve Allah'ın lütfundur... Ya bu Hazreti Ömer mürşidi kamildi. Hutbe okurken Azerbaycan'da e, şey bizim Ordu. Türk kumandanı ne şey çevirmiş, düşman çevirmeye başlamış dağın arkasından Sariye. Hutbe okurken adam Azerbaycan'ı görmüş. Ya Sariye Cebel diye bağırmış Ömer gür sesiyle. Medine'de. O sesi orada duymuş Sariye. Allah Allah. Bir bakmış ki arkadan çevirme hareketi hemen tedbir almış asker kurtulmuş. Sonra demişler ki hutbe okurken hiç ilgisi yok Sariye ile Cebel sözünün. Ömer kaçırdı mı acaba? Sahabe öyle demiş. Demişler ya falan gün falan saatte sen demiş Ömer böyle bir ses evet o sesi duydum o sayede orduyu mahvolmaktan kurtardım evet biz evlanın kerametine inanırız Evet. ama o o kadar ucuz değil o mürşidi kamil dedi işte Ömer ama her zaman Osman olmaz, Ömer değil mi? Ali Hasan Hüseyin bunlar öyle güzel insanlar bir insan öyle güzel olursa Allah Allah lütfeder gene dikkat edin bakın. Allah o sevdiği kul olduğu için ona lütfeder, gösterir. Dilersen, Allah lütfeder gene evet. bakın. Amen. O kendinden değil. Allah lütfeder. Evet. Yarın Fatih'in Eyyubi Keşfi böyle değil mi canım? Amin. Hepsi böyle. Eba Eyyubi'l-Ensan. Evet. Yunus Emre böyle değil Yunus mi canım? Yunus Emre'dir evet. Mevlana. Eyvallah. Evet. Allah şefaatlerinden ayırmasın. Sevgili seyirciler, kıymetli misafirler. Başakşehir Sular Vadisi'nde sahur vakti programımız muhterem. Profesör Doktor Cevat Akşit hocamızın o doyumsuz, tatlı, latif sohbetiyle kısa bir aranın ardından devam edecek.